Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Yanı sıra Gamber'in Ali el Murtaza geldi dost. Yanı sıra Gamber'in Ali el Murtaza geldi dost. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah şah. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah şah. Aramı uzattılar, yarama tuz bastılar. Fazlıdan bir kul geldi, Bedestan'da sattılar. Fazlıdan bir kul geldi, Bedestan'da sattılar. Eyvallah şahım eyvallah, adı güzeldir güzel şah şah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Sen alimsin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.